Kanka, yeni icattığım sayesinde istediğimiz oyun evrenine gidebileceğiz.
Yalan atma be.
Deneyelim.
Burası nere lan?
Keke.
Bula bula bu oyunu mu buldun gerizekalı?
Napayım oğlum?
Neyse. Bas lan şu kumandaya.
Tamam, basıyorum. Olmuyor.
Allah seni kahretmesin ya. Puah! Oh be, geberdi.
Kanka, roket atmasaydın.
Yapmasaydım ne yapacaktı? Öldürecek miydi beni? Aha, portal geldi, hadi. Bir daha başıma icat bulma.
Tamam be.